Herkese merhaba, ben Atohan. Bugün sizlerle birlikte yapmış olduğumuz mühendislik mancınık deneyi ne durumda? İlk sonuçlar nasıl? Oynanır mı, oynanmaz mı? Bunlardan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce de hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz katıl üyelerime de desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar öncelikle ben mühendislik kısmında Margaret ve Gonzalo'yu seçtim. Çünkü ikisini de fullleyemeyecektim. Hatta bunu şu anda YouTube'da yapan, sadece mancınık oynayan bir kanal var, mister C H. Hatta onunla konuştum, danıştım. Margaret ve Gonzalo'yu bana önerdi. Ben de şu anda Margaret ve Gonzalo oynuyorum. beş beş bir bir, beş dört bir bir şeklinde ilerliyoruz. Maalesef ki Margaret'ta düzgün bir şekilde ekipmanımız mevcut değil. Ama bu bir problem değil. Biraz sonra bundan bahsedeceğim. Ardından tesisatlarımızı yaptık. Balistik ve sayı vuruşu adında iki tane bonuslu hasar çeşitlerimizi arttıran iki adet yazıtımız var. dokuz nokta üç, üç ve yedi nokta dörtlük de bir bonusumuz mevcut arkadaşlar. İntikal hızını saymıyorum. Daha iyisi yapılabilir mi? Tabii ki de yapılabilir. Şimdi Margaret nedir? Gonzalo nedir? Bunlardan bahsetmeyeceğim. Sadece şundan bahsedeyim arkadaşlar. Gonzalo'da şöyle bir skill var arkadaşlar. Bir hedef kıtanın etrafındaki üç taneye kadar düşman kıtasına menzilli darbe hasarı veriyor. Bunu nasıl veriyor? Neye göre seçiyor? Bundan bahsedeceğim. Size bunlardan gö- bunları göstereceğim. Savaş anlarında ben biraz kullandım. Margaret'ı çıkardım arkadaşlar. yüz yirmi iki K'lık bir askerle Margaret'ı alana çıkardım. Vurdum, kapıştırdım bolun dışarısından. yetmiş beş K ağır yaralı verdim. Rakibe de dokuz K ağır yaralı verdim. Sonra baktım ki yetenek ağaçlarından hiçbir şeye basmamışım. Arkadaşlar yetenek ağacı Margaret'ın şimdilik bu şekilde. Yetenek ağacını koyduktan sonra işler biraz değişmeye başladı. Şimdi öncelikle şundan bahsedeyim. Arkadaşlar bu videoları görüp K V K birde ikide olan arkadaşlarımız lütfen direkt olarak mühendisliğe yönelmesinler. Piyade, okçu ya da süvariye yönelebilirsiniz. Bunu neden söylüyorum? Çünkü gördüğünüz gibi arkadaşlar birim türlerine geldiğinizde mühendisliği seçtiğinizde sadece dört tane komutan var. Yani daha yeni, yani piyade, okçu, süvari gibi bir şey değil arkadaşlar mühendislik. Çok yeni diğerlerine göre. Şimdi bu ne demek? Ya çok daha iyi yapılacak ya da çok daha kötü yapılabilecek anlamına geliyor. Çünkü şu anda ortada. Şu an ben ikinci kıta olarak yaptım. Hani birinci kıtam Skipo Liuce bu hesapta. İkinci kıtamda Margaret Gonzalo oldu. Hani bu şekilde yapabilirsiniz. Farm hesabına yapanlar var. Çok güzel ekipmanlar üretmeden de yapanlar var. Çünkü neden arkadaşlar? Ekipmanınız ne kadar iyi olursa o kadar iyidir değil mi sistem? Sistem bu. Ama mühendislikte arkadaşlar ekipmanınız böyle bile olsa iş yapabiliyorsunuz. Neden? Şimdi düşünün, bir tane bol var arkadaşlar. Geldik buraya, bola geldik. Bir tane bol var. Burada savaşıyoruz diye düşünelim. Ben de buraya mancınığımı kuruyorum. Arkadaşlar mancınığı kurduktan sonra şimdi yeni gelen sistem var ya, yeni bir güncelleme geldi.
Güncelleme ile birlikte artık bol içerisindeki insanların canını da görebiliyorsunuz. Hatta daha rahat görebiliyorsunuz. Canı az olana yapıştırdığınız zaman mancınığınızı arkadaşlar çok az hasar yediğinden dolayı, tam güçte de rakibe vurduğundan dolayı güzel raporlar alabiliyorsunuz. Ek olarak da Gonzalo bir skill attığı zaman arkadaşlar üç kişiye birden vurduğundan dolayı iki bin dört yüzlük bir hasar faktöründen bahsediyoruz. Mesela bakın Skipo'nun hasar faktörü ne kadarmış? iki bin. Liu Che'nin hasarı ne kadarmış? iki bin iki yüz elli. Bakın iki bin dört yüz diyorum arkadaşlar. iki bin dört yüzlük bir menzilli darbe hasar faktörü ki bakın menzilli darbe. Asıl zaten skill attığı zaman bu kıta olaylar değişmeye başlıyor. Canı az olan birine yapıştığınız zaman alana çok güzel hasarlar vermeye başlıyorsunuz arkadaşlar mühendislikte. Ama unutmayın ki yedi saniyede kurulur, yedi saniyede de ayağa kalkar. Böyle bir sistem var bunun. Bakın hemen gelelim kuralım buraya. Geldik, kurduk. Bakın altı saniyeymiş. altı saniye kuruluyor, bekliyor. Kaldıralım. sekiz saniyede kalkmak için bekliyor arkadaşlar. Yani hareketli toplarda biraz avantajsız olabilirsiniz bu konuda ama onu da artık ayarlarsınız. Bir de şöyle bir durum var. Mesela ben geldim. Burada diyelim ki bir tane gıda almak istiyorum, değil mi? Benim de çok askerim yok. Tam iki yüz K T dört kuşatmam var. Sallıyorum, krallığımda laf ediyor. Arkadaşlar geldiğiniz zaman burada toplamalarda ilk kuşatma istediğinden dolayı belki bazen unutup T P atabilirsiniz. Ben bunu iki defa yaptım. Bazen unutup T P atabilirsiniz. O bir problem bence. Ya da farklı işler yapabilirsiniz. Önce gidip mancınıklarınızın hepsini çıkartıp sonra da maden toplayabilirsiniz gibi gibi dezavantajları var. Bunları tabii çözebilirsiniz. Şimdi gelelim test kısmına. Arkadaşlar gün batımı kanyonunda test edeceğiz bunu. Benim gün batımı kanyonum osuruk. Gerçekten bu kadar kötü bir kanyon olamaz. Ne yaparsam yapayım değiştiremedim, düzeltemedim. Kanyona geçmeden önce size şunu da göstereyim. Arkadaşlar Y S G'de benim birazcık ekipmanım var. Yani Y S G'den de güzel bir performans beklemeliyiz kanyonda. Fakat Margaret'ın ekipmanları bir tık daha iyi. Hani aradaki makasa bakın diye söylüyorum bunu. Zaten Skipo'nun ekipmanları da şu anda bu şekilde. Yani birinci kıtamız Skipo, ikinci kıtamız Margaret, üçüncü kıtamız da Y S G olacak şekilde düşünüyorum. Kanyonda bakalım neler olacak göreceğiz. Şimdi random bir şekilde yerleştirdim. Çok önemli değil. Margaret'ı izleyeceğiz arkadaşlar. Kanyonda zaten direkt olarak kurulu geliyor. Herhangi bir şekilde hareket etmiyor. Şimdi evet, Margaret Ethelfred'e vurmaya başladı. sekiz yüz sekiz yüz Margaret hasar yiyor. Şimdi Margaret eğer skill atarsa göreceksiniz etrafa bir hasar verecek. Zaten asıl olay da orada patlıyor arkadaşlar. Margaret kendi skillini attı. Gonzalo'nun skill'i geldi. Etrafındaki bu kıtanın etrafındaki üç kişiye Gonzalo skillini attı. Tekrardan atıyor arkadaşlar. Evet, yakınında biri yoktu. Gonzalo geliyor. Tekrardan skillini dolduruyor ve vuruyor. Bakalım Savaşın sonunda istatistiklere girdiğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi Margaret ikinci sırada. Yani Margaret leş sayısında önde. Fakat tek denemeyle bunu sınırlandırmayalım. Hakkımız kaç tane var? altı tane daha hakkım var. altı hakkımızı da kullanalım. Kazanıp kazanmamamız çok önemli değil. Önemli olan Margaret'ın sistemini ve çalışmasını izlemek ve görmek. Margaret bu sefer sekiz yüz otuz yedi, sekiz yüz otuz üç gibi hasarlar yiyor arkadaşlar. Hatta Margaret'ı böyle tam ortalara da koyabiliriz aslında. Arka planda tam ortalara da koyabiliriz skill atabilmesi için. Şimdi skill'ler gelecek. Margaret hazırladı, vurdu. Tekrardan Margaret'ın kendi skill'i geldi. Yani çok skill'ler karışıyor bir de öyle de bir durum var. Net olarak göremiyoruz ama bunu da çözeceğim arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Biraz sonra Margaret tek başına göndereceğiz diye derken gördüğünüz gibi bakın hasar alana değişik hasarlar vuruyor bu karakter. Yani ben hayret ettim ilk gördüğümde. Gerçekten çok değişik hasarlar vuruyor. Bakın şu anda savaşın seyri değişti bir anda. Margaret'ın o üçüne birden attığı hasarla birlikte buradaki savaşın seyri değişti. Yani siz bu karakteri, kıtayı alanın içerisine koyduğunuz zaman düşük canlı birine vura vura skill ata ata işleri değiştirebilirsiniz. Güzel raporlar alabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu videoyu izleyip de gidip birinci kıta yapmayın arkadaşlar. Hani ikinci kıta olabilir, bilmiyorum. Çünkü bir ay sonra ne olacak bilmiyoruz. İki hafta sonra ne olacak bilmiyoruz. Yaparsınız, elinizde kalır. E bu hesap zaten hatalarla dolu bir hesap. Bu hesaba koymaz açıkçası. Bunu söyleyeyim arkadaşlar baştan. Evet, Margaret'ımız yine vuruyor, beş yüz hasar yiyor. Gayet sevdiğimiz güzel hasar sistemleri. Hasar puanları güzel. Şimdi şöyle hemen bir geçelim. Margaret ne kadar istatistik yapmış? Margaret'ımız arkadaşlar. Bakın Margaret Skipo'dan daha çok vurmuş. Bakın onca ekipmanlı Skipo Luce ikilisinden daha da iyi bir leş sayısı puan almış Margaret. Biraz önceki savaşa da bakayım. Ona bakmayı unuttuk. Burada yine Margaret ikinci ama Y S G'de neredeyse onu yakalamış. Şimdi bir fantazi yapalım. Hatta son hakkımızda mı yapsak? Son hakkımızda arkadaşlar Margaret'ı tek başına koyacağım. Mesela L N X Carlo'yun ben yenemiyorum bu adamı. Hiçbir şekilde yenemiyorum. Biliyorum, bu ismi biliyorum ve kazanamıyorum. Bakalım Margaret değiştirecek mi bu durumu? Gariptir ki ben arkadaşı hiç yenemedim bu zamana kadar. Evet, Margaret'ımız sekiz yüz elli bir K hasarlar yiyor şu anda. Margaret'ın skill'i doldu. Kendi skill'ini bastı. Gonzalo'nun skill'i yine alana vurdu. Şu anda çok fazla puanlar gelmiyordur. Çünkü T üç savaşları bunlar arkadaşlar, biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yine alana Margaret yapıştırmaya başladı. Martel ve Skipo ikilisine bakalım nasıl vuracak.
Yani güzel hasarlar. Gerçekten güzel hasarlar. Margaret biraz erken düştü maalesef. Evet, yine yenemedik. Margaret bir şey değiştirmedi vallahi. <laughs> Demek ki çok da şey değilmiş arkadaşlar. Kalan birim sayısı vesaire, onları geçelim. Ee, Margaret altmış altı K'lık bir şey yapmış erkenden ölmesine rağmen. Yine gördüğünüz gibi raporda leş sayısında önde görünüyor Margaret. Özlem'e vuralım. Özlem'i de ben hiç yenemem. Özlem'i de maalesef hiç yenemiyorum. Margaret sekiz yüz hasarla başladı. United Fed'i Alex'e vuruyor. Galiba Alex'e vuruyor. Şöyle hızlıca geçeceğim. Kazandım mesela. Bakın ben dediğim gibi Özlem'den hiç galibiyet alamazdım ve Özlem'i yendik. İlginç. Evet, Margaret'ımız bu sefer çok fazla iş yapmamış. Alex Konstantin ikilisi çok fazla iş yapmış. İlginç. Şimdi arkadaşlar bir tane değişik bir şey deneyelim. Alan hasarı vuracak ve kafamızı karıştıracak herhangi bir şey koymayacağım. Sadece tanklasınlar ve biz Margaret'ı izleyelim. Bakalım Margaret'ın skill'leri yakalayabilecek miyiz, görecek miyiz? bin iki yüz bin iki yüz diyor maalesef Margaret'ımız. Yapacak bir şey yok. Önemli olan skill'ini görmek. Biz şu anda skill'ini görmek istiyoruz. Evet, Margaret ilk skill'ini yükledi ve alana vurdu. Evet, yine göremedim ben. Umarım siz görebiliyorsunuzdur ya da raporun sonunda zaten görüyoruz. Yine skill attı. Gördüğünüz gibi beş K'lar yedi K'lar arkadaşlar alana vuruyor. Yani çevresindeki üç kişiye güzel bir şekilde Margaret'ımız hasar vuruyor. Ee, dediğim gibi alan savaşlarında, top savaşlarında kullanılabilecek bir kıta kendisi. Onun dışında ne durumda olur ne biter bilmiyorum. E, mister Siege gibi ekipmanlarınız yoksa harika raporlar tabi alamazsınız. Ama dediğim gibi arkadaşlar bu oyun hem komutan hem de ekipman işi. Şu anda Margaret'ımızın yetenek ağacı da, yetenek ağacı değil, skill'leri de çok iyi bir seviyede değil. Aynı şekilde Gonzalo'nun da skill'leri iyi bir seviyede değil. O yüzden şu anda şu duruma göre bence iyi iş yapabiliyorlar. İlerleyen zamanlarda yeni bir video çekerim belki bununla ilgili ya da çekmem, bilmiyorum, bakarız. Ya da videolarda zaten görürsünüz arkadaşlar bunu. Çünkü dediğim gibi muhakkak ben ikinci kıta olarak kullanacağım. Skipo ile önde savaşırken Margaret'ta da seçeceğim canı düşük olan birisini ve patır kütür vuracağım arkadaşlar. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Hoşça kalın. Bay bay.